Renklerle piyano öğrenimi. Kitabımızda kırmızı renk do, baş parmak, yeşil renk re, işaret parmak, mor renk mi, orta parmak, sarı renk fa, yüzük parmak, mavi renk sol, serçe parmak. Sırasıyla do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do. Egzersiz olarak bunu çalışıyoruz. Seslendirerek do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do şeklinde. Şimdi renklerle basit ezgiler çalmaya çalışacağız. Kırmızı renk önceki anlattığımızdaki gibi do, yeşil renk re, mor renk mi, sarı rengimiz de soldü. Bu renklere göre şarkımızı çalmaya çalışacağız. Do, re, do, re, mi, iki, üç, dört, mi, fa, mi, fa, sol, iki, üç, dört, sol, fa, sol, fa, mi, iki, üç, dört, mi, re, mi, re, do, iki, üç, dört. Çaldığımız şarkıdaki notalarımız ilk başta bir dört notalardan oluşuyor ama mi notamız birlik nota ve dört vuruştur. bir dört nota bir vuruştur. Ee, birlik notada dört sayacağız. Daha demin şarkımızda çaldığımız gibi. Sağ elde öğrendiğimiz tuşları yine bir daha tekrarlıyoruz. Do, baş parmak, re, işaret parmak, mi, orta parmak, fa, yüzük parmak, sol, serçe parmak. Eşlik elimiz ise sol elimizdir. Şimdi sol elimizde akor basmayı öğreniyoruz. Ama onun öncesinde akor şifrelerini ve karşılığını öğrenelim. Akor şifreleri A'dan G'ye kadar harfler şifrelenmiştir. A harfi La notasıyla, B harfi Si notasıyla, C harfi Do notasıyla, D harfi Re notasıyla, E harfi Mi notasıyla, F harfi Fa notasıyla, G harfi ise Sol notasıyla eşleşmiştir. Sol elimizde, sağ elimizde renklerle öğrendiğimiz gibi akorları da sol elimizde renklerle ilk başta öğreneceğiz. İlk öğreneceğimiz akor C, Do majör akoru ve e, kırmızı renkle ifade edilmiştir. Do majör akoru sol, do, mi seslerinin aynı anda tınlamasıyla elde edilir. Beşinci parmağımızı sol tuşuna, üçüncü parmağımızı do tuşuna, birinci parmağımızı mi tuşuna. Bu üç tuşu aynı anda bastığımızda do majör akorunu elde ederiz.
G sol majör akorunda ise beşinci parmağımız yine sol sesinde kalıyor. Fakat üçüncü parmağımız ve birinci parmağımız birer tuş geriye geliyor. Yani sol, si, re seslerinde ise biz G sol majör akorunu elde ediyoruz. Şimdi sırasıyla bu iki akorda geçiş yapmaya çalışacağız öncelikle. C, do majör, G, sol majör, C, do majör, G, sol majör. Akor basarken en önemli unsur üç tuşa da aynı anda basılması gerekmektedir. Eğer tek bir şekilde şu şekilde basılırsa akor tam tınlamaz. beş üç bir aynı anda, beş üç bir aynı anda basılacak. Belli bir süre bu iki akorda geçişe çalışacağız. Sonrasında basit bir şarkılar, basit şarkılardan başlayarak çiftel çalmaya başlayacağız. Örneğin Ateş Böceği şarkısında gördüğümüz gibi iki dörtlük notayla başlıyor. iki dörtlük nota iki vuruştur. Sonra devamında birlik nota geliyor, dört vuruştur. Bir dört nota bir vuruştur. Önce sağ elimizle çalmaya çalışacağız. Sol, fa, mi, iki, üç, dört, re, mi, fa, re, do, iki, üç, dört, mi, fa, sol, mi, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, re, mi, fa, re, sol, fa, mi, iki, üç, dört, re, mi, fa, re, do. Şarkımızı sağ elle çıkarttıktan sonra akorlarıyla birlikte çalmaya geçiyoruz. İlk şarkımız do majör akoruyla başlıyor. Aynı anda sağ ile birlikte çalıyoruz. Sol, fa, mi, iki, üç, dört, re, mi, fa, re, do, iki, üç, dört, mi, fa, sol, mi, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, re, mi, fa, re, sol, fa, mi, iki, üç, dört, re, mi, fa, re, do, iki, üç, dört. Akorla eşlikli çalarken dikkat etmemiz gereken unsur tam ilk notaların ölçü başlarında basılırken iki el aynı anda basacak. Yani örneğin şu şekilde olması gerekiyor. İlk solle başladığımda ben <clears throat> sol elimde do majör akorunu basmam gerekiyor. Sonra ikinci ölçüye geçtiğimizde mi notasında tekrar basmam gerekiyor. C do majör akoruyla beraber mi notasına. Alt ölçüye geldiğimizde re notasında bakın tam üstünde G sol majör akoru yazıyor. Burada re'ye basarken G sol majör akorunu tınlatmam gerekiyor. Tekrar ikinci ölçüde do görüyoruz ve üstünde C do majör akoru yazıyor. Burada tekrar do majör akoruyla birlikte olacak. Yani ilk iki ölçüyü birleştirdiğimizde yavaş bir şekilde çaldığımızda sol, fa, mi, iki, üç, dört, re, mi, fa, re, do, iki, üç, dört şeklinde şarkımızı çalışacağız.